Can Atalay'ın şahsında e, siyasi tutsakların serbest bırakılması, e, siyasi iktidarın e, yargıya müdahalesinin son bulması gibi temel demokrasi talepleriyle Türkiye İşçi Partisi'nin özgürlük yürüyüşüne dahil olduk. Yürüyüş esnasında Anayasa Mahkemesi e, ihlal kararını e, vermiş oldu. Bu iktidarın hukuksuzluk, e, adaletsizlik, baskı e, ve zor politikaları temel bir e, yönetme tercihi haline geldi. Hem dışarıda hem içeride daha savaşçı, daha çatışmacı politikalarda iktidar e, devam ediyor. Dolayısıyla hem siyasal özgürlükler mücadelesi, sendikal haklar mücadelesi, basın özgürlüğü, e, düşünce ve e, ifade özgürlüğü gibi e, temel talepler e, bugün Türkiye'nin de- demokratikleşme mücadelesinin e, ana taleplerinden birisi olmuştur. Bölgede e, Filistin'e yönelik saldırıları e, da dikkate aldığımızda Orta Doğu coğrafyasında e, hem e, Kürt halkının e, taleplerinin karşılanmaması, hem Filistin halkının e, taleplerinin karşılanmaması ve bu iki halka e, yönelik yıllardır sürdürülen e, inkar ve yok etme politikaları bugün açısından hem Filistin sorunu hem Kürt sorunu bölgesel bir sorun haline getirmiştir ve e, ülkemizde de e, Kürt sorununun demokratik, barışçıl, eşit haklara dayalı çözümü demokratikleşme mücadelesinin bir parçası olmuştur. Bölgede barış, ülkede demokrasi mücadelesi iç içe geçmiştir. Siyasal özgürlükler, e, demokratik haklar ve sendikal haklar mücadelesi iç içe geçmiştir. E, ülkemizin, e, ülkenin e, demokratikleşme mücadelesinin de esas olarak öznesinin işçi sınıfı, emekçiler ve e, halkın e, birleşik ortak mücadelesiyle mümkün olacağını düşünüyoruz. Buradan da e, seçimden e, aldığı sonuçla siyasi iktidar her türlü hukuksuzluğu yapacağını düşünmesin, her türlü baskıyı uygulayabileceğini düşünmesin. E, mücadele dinamikleri var, e, mücadele iradesi var. Dolayısıyla bu gidişatı değiştirecek olan şey de bu mücadele dinamikleri ve mücadele iradesidir.
Anayasa Mahkemesi'nin gecikmiş olmasına rağmen vermiş olduğu karar bizce de olumlu. Ancak tahliye kararı vermemesi kendi içerisinde de bir eksikliği barındırdığını ifade edebilirim. Hem kişi hürriyetinin engellenmesine yönelik hak ihlali, hem seçme seçilme hakkının ihlaline ilişkin bir hak ihlali vermesiyle birlikte devamında biz beklerdik ki bir tahliye kararı da bununla birlikte gelmesi gerekiyordu. Zaten on dört Mayıs seçimlerinden bu yana çok yoğun bir anayasa ihlaliyle Sayın Can Atalay karşı karşıya. O açıdan da bu hukuksuzluğu Çok da geciktirmeden bir an önce tahliyesine ilişkin de yerel mahkemenin e, karar vererek Can Atalay'ın özgürlüğüne e, kavuşması gerekiyor. Tabii A Y M'nin benzer kararları da farklı siyasetçiler için de kararları var. Onlar açısından da aslında bu e, kararın e, geçerli olduğunu ifade edebilirim. Benzer e, kararlar, seçme seçilme hakkının ortadan kaldırılması, halk iradesinin yok sayılmasına ilişkin çeşitli yerel mahkemelerin kararları var. Aslında bu kararla birlikte cezaevinde olan e, tüm siyasetçilerin e, benzer e, gerekçelerle birlikte e, bir an önce tahliye edilmesi e, gerekiyor diye ifade edebilirim.
Biliyorsunuz on dört Mayıs seçimlerinden sonra Sayın Can Atalay Hatay halkının seçilmiş milletvekili olarak görevine başlaması gerekiyordu. Fakat seçimlerin hemen ertesi ayında hızlıca Yargıtay Gezi davasındaki kararları onaylayarak e, ceza yaptırımı uyguladı. Aslında bunun hukuksuz olduğunu bu ülkede yaşayan milyonlarca yurttaş da biliyor. Çünkü aynı zamanda milyonlarca yurttaşın e, seçme ve seçilme hakkı da iradesi de ellerinden alınmış oluyor, gasp ediliyor. Aslında Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar verilmesi gereken hukuki bir karardır. Fakat önceki kararlarına baktığımız zaman çok da hukuki yaklaşmadığını biliyoruz. Bazı kararların siyasi olduğunu da biliyoruz. Bu karara sevinsek de da önceki dönem tutuklanan H D P milletvekillerinin ve belediye eş başkanlarının da A İ H M'in serbest bırakılma kararlarına rağmen serbest bırakılmaması da kabul etmiyoruz. Bir an önce de bu e, kararların uygulanıp zindanlarda bulunan, cezaevlerinde bulunan bütün seçilmişlerin tahliye edilmesi gerekiyor. Türkiye İşçi Partisi'nin Hatay'dan başlattığı e, özgürlük yürüyüşünün de bugün yirmi beşinci günü ve bizler de H D P olarak onların yanındayız, dayanışmamızı sürdürüyoruz. Bundan böyle de bütün hukuksuzlara karşı birlikte mücadele etmeye de devam edeceğiz.